Yapmıyoruz.
Bir şey.
Aramızda bak şimdi bunlar hepsi burada, gördün mü?
Sağ olun, sağ olun.
Bak.
Yapmıyoruz.
Hepiniz.
Sizleri merak ettik.
Evet. Ee, biz daha önce de Erhan abiyle görüştük. Ee, aslında daha önce gerçekleşen dedik de gördük. Ee, o da iyileşiyor. Çok şükür iyi yani. O da birazdan inşallah size bir merhaba edecek, teşekkür edecek.
Sağ olun.
Ağzımda bana bana.
Bonibon var.
Ağzında
Afiyet olsun.
Hatırlıyor musun? Nasılsın dediğimde böyle yapıyordun bana. Yap bakayım bir de.
Bir daha yap baba, amcaya göster.
<laughs>
<laughs>
Enkazın içinde çalışan arkadaş da Cafer Bey'di.
Merhaba abim, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, kasket baret olunca tabii yüzler biraz kapanıyor, şey oluyor, ışık da olmuyor. Ee, isminiz neydi?
Cafer.
Cafer abi, teşekkür ediyoruz emeğiniz için, çalışmanız için.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hem tüm ekip nezdinden de sizin nezdinizde oradaki diğer arkadaşlardan, herkesten Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Amin.
Sağ olun. Allah sizden de razı olsun.
Sağ olun.
Yani bizim gözümüzde kahramansınız, onu belirtelim. Hepiniz yani e, aracınıza kadar.
Ya o
Yani AKUT yazısı görünce mutlu oluyoruz. Ama e, AKUT gibi e, kuruluşların, sizin gibi değerli insanların da e, olması gurur verici.
Biraz daha toparlayabildiniz mi?
Yani çok şükür, hı hı, toparlıyoruz. Sizi görünce de böyle bir heyecanlandım.
çok geçmiş olsun.
Vallahi biz de sizi görünce çok mutlu olduk.
Hiç hatırlayabildiğin var mı bizden?
Şimdi aynı.
O güne geri döndüm gibi. Çok sağ olun. Hiç çıkacağımıza inanmamıştım ama sizleri görünce umutlandık tabii. Ee, yani çalışmalarınız, her şey çok güzeldi. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Sizi hiç unutmayacağız.
Vallahi biz de sizi
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hiç unutmayacağım sizi.
Biz de sizleri unutmayacağız. İnşallah Allah böyle bir felaket daha göstermesin vatanımıza, milletimize.
Amin, amin inşallah. Sizi ziyarete geleceğiz ilerleyen zamanlarda. Tek tek elinizi sıkacağız.
Ama şöyle e, Muhammed'in bizden herhangi bir isteği varsa
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Muhammed bir şey diyecek misin?
Bak amcaya bak. Oynayacaksın. Tamam sen şey yap.
Çok teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Her şey için.
çok ne demek. Arkadaşlarımın hepsinin selamları var sizlere.
Aleyküm selam.
Allah'a emanet olun.
Tamam sen kapat sen.
E, birebir yaşadık aynı şeyleri. Ama şeye çok sevindim. Sağlıklı olmasına çok sevindim. Bazen enkaz altından çıktıktan sonra e, farklı durumlar da olabiliyor. E, hayatta kalma olasılığı düşük olabiliyor bazen. Ama sağlıklı olarak görmek nasip oldu. Çok mutluyum.
Altı saat diye hatırlıyorum yani.
O, o kadar bir enkazın altında çalıştık çıkarmak için. Şimdi o anda e, görevimiz o olduğu için, bir e, cana dokunmak için olduğu için çok bir şeydi, görevimiz oydu. Onu yapmak zorundaymış gibi hissettik kendimizi. Şu anda e, gördükten sonra e, o anda şu anda mesela tanıyamadım. Yani o anki enkazın alttakiyle şu anki görüntüsü çok farklıydı yani. Orada tozun şeyin altında olduğu zaman çok farklıydı. Şu andaki e, ama duygulandım. Şu anda görünce çok duygulandım.
Kahramanmaraş depremine intikal ettik. Ee, burada birçok cana dokunduk. Yaklaşık yirmi beş otuz civarında tahliye yaptık. Bunların on iki tanesi canlıydı. Ee, az önce e, yak altıncı, beşinci ve altıncı çıkarmış olduğumuz canlı Fatma Tanık ve Muhammed Tanık'a e, bir <laughs> merhaba dedik. E, görüşürken tabii ki e, annesinin ve Muhammed'in bu derecede sağlıklı olmasına çok çok mutlu olduk. Fakat e, duygusal anlamda gerçekten ben çok duygulandım. E, hatta enkaz başında e, Muhammed'i çıkartırken e, yani o kadar yorgunduk ki ben çok yorgundum. Çocuğu çıkartırken inanın e, kollarım, omuzlarım boşaldı, elim ayağım tutmaz oldu. Ama e, bu tahliyeden sonra o iki günlük, üç günlük yorgunluk, açlık, uykusuzluk bizde bir anda gitti. E, bu şekilde yani çok duygulandım, çok sevindim. Yani bir an yine kendi ailem, eşim ve e, çocuğum aklıma geldi. E, mükemmel bir duyguydu. Yani şu anda bu duygu, e, Fatma Hanım'ın ve oğlu Muhammed'in bu şekilde yaşıyor olması tarif edilebilir bir duygu değil kesinlikle.
Bu şekilde e, sağlıklı sıhhatli görmeyi gerçekten çok mutlu olduk. İnşallah bundan sonraki e, faaliyetlerimizde de yine böyle canlara dokunmayı e, kendimize bir görev biliyoruz.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Gel. Omuzundan, omuzundan.
Maşallah sana Apo.
Aferin oğluma benim.
Hoş geldin amcacığım, hoş geldin.
Aferin oğluma benim. Ver şöyle.
Ben buradayım amcacığım, merak etme.
Kaldır yukarı.
Apo.
Kaldır yukarı.
Apo.
Aferin, aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim.
Muhammed Yusuf buradayım baba.
Tamam, tamam. Bırak, bırak aşağı doğru. Aferin oğluma benim. Hiç korkma. Aferin, çok iyisin. Hiç üzü, hiç ağlamamış. Orada annesiyle beraber sohbet etmiş.
Yenge az kaldı.
Sol koluna dokunma, ben, ben iterim.
Tamam Ömer abi.
Ben kalkacağım. Ben, ben iterim. Sen gel abi, çık buradan. Kalkma. Bacaklarını acıyor mu? Ben itiyorum ya. Tamam. Tamam. Tamam.
Battaniyeden çekelim istiyorsanız.
Tamam. Birazcık kendini bakmayın. Abi sen de bırak. Yeter. Hiç gerek yok. Bir saniye. Ama arkamdan gelen düşmemiş.
Ayağı biraz indir, ayağı indir biraz. Ayağı. Aç onu aç.
Naylonlara basmayın. Havada hepsi.
Bırakıyorsun, bırakıyorsun.